Herkese merhabalar. Bu falımızda Koç burcunu Ağustos ayında neler bekliyor diyerek sizler için bir yorumlama yapacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Koçsa bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Koç değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. Koç ilk burcumuz, diğerleri de sırasıyla geliyor olacak. Ayrıca bunu tamamladıktan sonra burçların yine Ağustos ayı kahve fallarına da başlıyor olacağım arkadaşlar. İlk kez karşılaşıyorsanız bir hatırlatma yapayım. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Ayrıca aşk açılımları da yapıyorum kanalımda. Sizler de ilk kez karşılaşıyorsanız eğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Konuşmamı daha fazla uzatmayayım ve hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi klasik tarotumuzla başlıyoruz. Daha sonra diğer destelerinizle de devam edeceğiz. Evet, buradan 10 adet kart seçeceğiz arkadaşlar. Daha sonra diğer destenize geçeceğiz. Evet. İlk kartınız diyor ki Ağustos ayına daha dengeli bir ruh haliyle başlıyorsunuz. Aslında hem duygusal olarak hem mental olarak hem de gerçekten ilişkisel olarak dengede olmak. Her anlamda aslında. Çünkü diyor koçlar birçok şeyden ders çıkarmış. Özellikle Temmuz ayı sizin için bir sınav ayı olmuş olabilir mi? Yani kim nerede sinirinizi bozuyor, canınızı sıkıyor ya da kim size değer veriyor, ne yapmam gerekiyor? Ya her şeyin anlamışsınız sanki. Temmuz ayında buna dair durumlar olmuş. Bu yüzden Ağustos ayında ciddi anlamda dengeli bir duygusal durumla giriyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, en azından ilk haftasında duygusal olarak ve mental olarak, ilişkisel olarak da kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bundan bahsediyor. Yani iyi hissetmek dediğim, hani bazen iyi bazen kötü olabilirsiniz tabii ama bir şekilde o dengeye geliş kısaca. Ve diyor ki Ağustos'un hemen başları gibi arkadaşlar hayatınızda bir şeyleri bitirebilirsiniz ama bunu şöyle düşünmeyin. İlla bir ilişkiniz bitecek, arkadaşlarınız veya iş ilişkiniz vesaire. Bundan bahsetmiyorum. Bir karar alabilirsiniz. Ben artık şu alışkanlığımı bırakıyorum. Bir şeyleri bırakmak. Anlatabildim mi? Yani işte sigara kullanıyorsanız onu kullanmayacağım artık ya da şu huyumdan vazgeçiyorum gibi bir şey olabilir. Yani hayatınızda bir şeylerin çıkışı aslında. Fakat bu dediğim gibi sizin lehinize olan bir bitişten bahsediyor. O yüzden kötü bir alışkanlık, kötü bir insan, bir yer, bir şeyler ama bir şekilde çıkartıyorsunuz. Bunu söylüyor koçlar. Bir de Ağustos ayında oldukça kararlı olacaksınız. Aslında koçlar için kararlılık yeni bir şey değil. Koç bir karar verdiyse bu kararının arkasında durur. Ama tabii ki zaman zaman herkes gibi kararsızlık yaşadığınız, emin olamadığınız, hata mı yapıyorum acaba dediğiniz durumlar olabilir. Fakat diyor Ağustos ayında bunu yaşamayacaksınız. Özellikle Ağustos'un ikinci haftasında vereceğiniz kararlar sizin açınızdan daha istikrarlı, daha doğru ve arkasında duracağınız. Yani aslında şu var.
Uzun zamandır düşündüğünüz şeyleri hayata geçirmek. Bu yüzden arkasında duruyorsunuz. Çünkü ben bunu zaten uzun zamandır kurguluyorum, planlıyorum ve doğru olacağını düşündüğüm için harekete geçtim tavrı aslında bu. Ve Ağustos ayı diyor sizin için ilahi adaleti izleme ayı olacak sevgili koçlar. Bakın gerçek anlamıyla tabii ki bir adalet, hak, hukuk arayışınız varsa bundan da netice alabilirsiniz ama bir şekilde diyor o duygusal tatmini yaşayacaksınız. Bir şeyler olmuş, koçların canını yakan, gerçi koçların canı kolay kolay yanmaz da bir şekilde üstesinden gelirler. Fakat diyor birilerine net bir şekilde tavırlısınız bu konuda. Benim canımı yaktı, beni üzdü, beni kırdı dediğiniz kim varsa Ağustos ayında görün ve bakın burnundan gelecek arkadaşlar. Hiçbirinin asla ve asla yanına kalmayacak. Siz de oturup izleyeceksiniz. Hatta bu Ağustos'un ilk yarısında, yani Ağustos'un 15'ine kadar olacak bile zaten. Yani ikinci yarısını beklemeyeceksiniz bile. Kısaca bunu söylüyor. Ve duygusal olarak şöyle bir durumdan bahsediyor aslında. Koçların psikolojisi aslında çok da sağlam değil. Her ne kadar dengeye gelseler de kendilerine motivasyon konuşmaları yapsalar, iyi hissediyorum deseler bile bir takım geçmişinizde çok da sağlıklı olmayan şeyler mi yaşadınız koçlar? Yani işte çocukken aileden sevgi görmemiş olabilirsiniz. Yani bana travmatik şeyler yaşattılar demiş diyor olabilirsiniz. İlla aile olmaz, bu çevrenizden gördüğünüz şeyler bir şekilde diyor çok da sağlıklı hissetmemenize neden olan bir takım durumlar yaşamış olabilirsiniz. Fakat diyor bunların yavaş yavaş üstesinden gelmeye başlıyorsunuz. Ama ara ara etkisini hissettiriyor olabilir. Yani böyle durduk yere gelen duygulanmalar ya da ben bu kararı neden verdim ya da neden böyle davrandım şimdi dediğiniz şeylerde geçmişin etkisini hissedebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bir takım olayların kısaca. Ama bu etkiden kurtulacaksınız. Bakın buna inanın koçlar. Sadece giderek daha duygusal olarak daha sağlıklı olmak, psikolojik olarak daha sağlıklı olmaya doğru gitmek diyebiliriz. Ve şunu söylüyor. Her fikrinizi söylediğinizde bir çatışmayla karşılaşabilirsiniz. Şöyle bir durum, yani bir olayda ben böyle düşünüyorum, böyle yapalım dediğiniz yerde hemen bir itiraz. Yani ne söyleseniz birileri bir şeylere itiraz edebilir, tartışabilirsiniz. Bir takım çekişmeli durumlar olabilir aranızda. Bunu girdiğiniz her ortamda yaşayabilirsiniz. Birazcık üstünüze geliniyormuş gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Yani iş ortamınızda, evde, akrabalarınız arasında, arkadaşlarınız arasında birazcık böyle bir durum olacak. Ve Ağustos'un ikinci yarısında 15'inden sonra arkadaşlar bir sürprize hazır olun. Minik bir sürpriz fakat sizi heyecanlandıran bir gelişme. Yani bir anda bazen basit olaylar bize bambaşka kapıları açar ya, hani bir anda başka bir dünyaya gireriz, evriliriz. Böyle değişik bir duygu aslında. Böyle sürprizler, sürpriz bir telefon olabilir, beklediğiniz kişiden sürpriz bir adım olabilir, sürpriz bir hediye olabilir. Fakat sizi duygulandıracak, güzel olarak etkileyecek bir sürpriz var. Bundan bahsediyor.
Bir de göz boyama çalışılabilir koçlar. Çok dikkatli olun. Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla seçenek sunuluyor size. Kafanız karışsın diye sanki. Ama bu seçeneklerin birçoğu yani şey gibi düşünün. Hani Acun Ilıcalı'nın bir yarışması vardı ya, var mısın yok musun? Ya burada büyük paraların olduğu kaç tane kutu var? Yani orada 20 tane kutu varsa 5 kutu da var değil mi büyük para? Diğer 15 kutu çöp gibi bir şey. İşte diyor, siz de o 15 kutuyu çöp aslında. Onların arasından doğruyu bulmaya çalışıyorsunuz. Hangisinin illüzyon, hangisinin gerçek olduğunu fark etmeniz lazım. Yani burada çok fazla kafa karıştırıcı seçenek sunulabilir. Siz bir şey isterken dur bunu da düşünmez misin gibi şeyler sunulabilir. Bunu her alanda hissedebilirsiniz. İş başvuruları yapıyorsanız o alanda olabilir. Ya da ilişkisel anlamda kafanızı karıştıracak seçenekler, fakat diyor ki o adam zaten iyi biri değil ya da o kadın, fark etmez. Ama kim siz zaten biraz düşündüğünüz zaman anlarsınız. Sadece anlık hemen kararlar vermeyin çünkü kafa karıştırıcı durumlar var. Bundan bahsediyor. Bir de diyor ki koçlar hiçbir şekilde kendilerine yapılan kötülüğü unutmuyor. Unutmayacaksınız koçlar. Bir kenara yazıyorum. Hepsini de not aldım. Sıranız gelecek diyorsunuz. İntikam almaktan bahsetmiyorum aslında. Yani yaşadığınız olumsuz deneyimlerin sizi şekillendirmesi ve artık o insanlarla bir şekilde ilişkinizi kesmek ya da hani en kötü en iyi intikam intikam almamaktır derler ya. Aslında onlara sessizliğinizle, umursamamazlığınızla bile bir şekilde ders vermek diyeyim. Böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim. Ara ara ciddi anlamda oturup düşünüyorsunuz. O bana bunu yapmıştı, şu bana şunu yapmıştı ve kendinizi üzebiliyorsunuz. Bunu yapmayın diyor size. Ve bir içe yönelişiniz var koçlar. Yani özellikle Ağustos sonunda birazcık daha kafa dinlemek, yalnız kalmak, tek başınıza bazı kararlara imza atmak diyebilirim ama hani bir şeyleri de tek başınıza yapmak diyebilirim. Böyle bir yorumunuz var. Birazcık kalabalığın, gürültünün ve çok sesliliğin sizi sıktığı bir dönem olacak. Özellikle Ağustos sonunda artık yılmış olabilirsiniz. Birazcık daha sessizliğe çekilmek diyeyim ve duygularınızla, iç sesinizle, sezgilerinizle hareket etmek gibi bir döneme geçişiniz olacak. Ve hemen ikinci destenizi de yayalım. Bakalım buradaki kartlarınız size neler söyleyecek. Evet. Evet arkadaşlar, birileri diyor, çevrenizde var böyle, her konuştuğunda canınız sıkılıyor. Yani sözleriyle sizi zehirliyor veya fiziksel şiddet uygulayan ya da küfürlü konuşan ya da sinirini sizden çıkaran birisi var mı? Evinizin içerisinde olabilir, iş ortamınızda olabilir, bilmiyorum ama böyle bir kişi var sanki. Ama bu kişiye tahammül etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Biraz da haddini bilmesi gerekiyor aslında. Ama şu da var, bu kişi gerçekten bir aile büyüğü, patron gibi vesaire otorite konumunda birisi ise ondan dolayı mecburen de birazcık katlanıyor olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, özellikle parasal anlamda Ağustos'un ilk yarısında bir heyecanlandıran gelişmeler olabilir. Bundan bahsediyor. Çünkü diyor koçların sanki borçları, sıkıntıları ya da geleceğe dair endişeleri varmış. Hani yani ne olacak, ne bitecek? Ya ben böyle hep borç batağına mı gireceğim? Ya yapamazsam, ya para gelmezse gibi. Yani diyor burada belki doğrudan para gelmeyecek de olabilir ama öyle bir şey oluyor ki sizi heyecanlandırıyor. İşte o paranın geleceğine dair o inancınızı tazeliyor. Kendinize olan güveni ve adımlarınızı daha net, kendinden emin atmanızı sağlıyor. Yani risk alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Çünkü önünüzü görebileceğiniz gelişmeler var. Maddi olarak inşallah Ağustos ortasına kadar bir rahatlatıcı bir gelişme diyeyim. Para gelecek demiyor arkadaşlar ama rahatlatıcı bir gelişme. Para da gelebilir tabii ama o rahatlatan şey başka bir şey de olabilir. Kısaca öyle diyelim. Ve üçüncü kartınız özlem arkadaşlar. Bir özlem duygusu Ağustos'un ikinci yarısı itibariyle kendini hissettirebilir. Şu an hayatınızda olmayan veya işte çok geçmişte kalmış birisi veya bilmiyorum bitmiş bir ilişki, arkadaşlık, bir şeyleri özlüyorsunuz arkadaşlar ve bu duygu birazcık daha baskın gelebilir açıkçası. Bundan bahsediyor. Ve destek almaktan bahsediyor. Ağustos sonunda bir özellikle aile desteği alabilirsiniz. Yani birilerinin desteğine ihtiyacınız olacak bir takım hamleleriniz olabilir. Yani mesela iş kurarsanız eğer tabii ki ailenizin maddi manevi desteğine ihtiyaç duyarsınız gibi. Tabii ki bu bir örnektir ama buna benzer durumlar söz konusu olabilir. Ve üçüncü destenizi de yayalım. Buradan da bir 4 kart seçeceğiz sevgili koçlar sizin için. Evet, Ağustos boyunca mantığınız ön planda olacak. Aslında koçlar için genel olarak duygulardan ziyade mantığın her zaman için ön planda olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kez duygularınıza daha çok bastırmak diyeyim. Evet, ben bunu yapmak istiyorum aslında ama şimdilik bunu yapmam gerekiyor. Daha politik davranmaktan bahsediyor aslında. Özellikle çalışıyorsanız iş ortamında bunu yapabilirsiniz. Yani risk almamak, bakışları üstüme çekmemek ya da şimdilik rahatlamak için şunu yapmalıyım dediğiniz ama bu gerçekten ciddi anlamda mantıklı hareket ettiğiniz için zaten amaca hizmet ediyor ve dolayısıyla bir sorun yaşamayacağınızı görüyorum. İkinci kartınız duygusal bir mutluluktan bahsediyor. Aşka dair bir beklenti veya aile. Çünkü çok özelinizden bahsediyor arkadaşlar. Duygusal olarak sizi mutlu edecek ikisinden birisi ya aile ya sevgili eş gibi. Birinden göreceğiniz bir şey sizi o alanda mutlu edecek. Kısaca bunu söylüyor. Ağustos'un 15'ine kadar inşallah yaşayacağınız bir şeyle böyle bir mutlu olacaksınız.
Ve yine adalet çıkmış, görüyorsunuz arkadaşlar. Söylemiştim, aynı şeyi tekrar etmeyeyim. Adalet tecelli edecek. Bakın Ağustos ayında, Ağustos'un ilk yarısı demiştim ben 15'ine kadar. Hani bilemediniz 20'sine sarksın. Ağustos'un yani ilk 3'te 2'si diyeceğim. Son yarısı, son 10 gününe kadar yani 20'sine kadar bu neyse bu beklediğiniz adalet beklentisi onun gerçekleşeceğinden bahsediyor arkadaşlar. Ve son kartınız kıyı. Bu kartınız da aslında şu ermiş kartınızla hemen hemen aynı arkadaşlar. Sakinlik, dinginlik, içe dönüş. Bakın bunları simgeliyor. Burada da bu var. Aslında Koç burcu normalde kaostan çekinmez. Yani ben haklıysam o kavgayı ederim ya da huzursuzluk çıkacaksa çıksın ama çünkü Koç'ta şu var, ben haklıysam susmam duruşunuz var. Fakat burada diyorsunuz ki bazı insanlarla konuşulmaz, laf anlatılmaz ya da bu insanlar bundan anlamaz. Sessizlik, sakinlik istiyorum. Bir de yorulmuş da olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sürekli bir çatışma, sürekli üstünüze gelinmesi. Bir de koçların bir kere adı çıkmış. Hani daha böyle kavgacı olarak biliniyor olabilirsiniz. Çünkü daha böyle sivri dilli ya da sert üslupluysanız ya da hani lafınızı sakınmıyorsanız, dobraysanız böyle adlandırılabilirsiniz çevreniz tarafından. Bundan da rahatsız olmuş olabilirsiniz. Birazcık kendinizi geri çekmek diyebilirim. Ve hemen üçüncü destemizi de yayıyoruz. Buradan da 3 kart seçelim bakalım. Evet arkadaşlar, sabrediyorum ama bir türlü kavuşamadım dediğiniz bir şey mi var? Görüşemediğiniz birisi veya bir aşk konusunda gelmeyen bir adım, bilmiyorum ama bir şeylerin özlemi özellikle Ağustos'un ilk haftaları sizi böyle bir yoğun bir şekilde enerjisiyle sarmalayabilir arkadaşlar. Kötü bir durum yok fakat bir miktar o duygusal yönünüz o dönemde ağır basabilir. Ve yine diyor yalnız tercihleriniz, yalnız adımlarınız olacak arkadaşlar. Koçlar birazcık yalnız adam, ıssız adam diyelim. Hani onu oynayacak Ağustos ayında. Çünkü ciddi anlamda başkalarının verdiği kararlara uymaktan doğan sorunlarınız da olmuş. Keşke kendi bildiğimi yapsaydım, keşke onun dediğini yapmasaydım, onun fikrinden etkilenmeseydim dediğiniz. Bu yüzden birazcık daha tek hareket etmek, tek tabanca dediğimiz bunu yaşayabilirsiniz. Ve son kartınız aslında maddi bir rahatlığa işaret ediyor arkadaşlar. Ağustos ayında ciddi anlamda bir dereyi görmek diyeyim. Hani dereyi görmeden paçaları sıvama demişler ya. İşte diyor siz paçaları sıvıyorsunuz ama dereyi gördüğünüz için bir rahatlık geliyor. Maddi konularda ciddi anlamda bir şey mi vardı acaba beklediğiniz? Belki de hani miras parası gelecek gelecek ne zaman gelecek? İşte Ağustos ayında geliyor şu tarih diye bir net tarih verilmesi, anlatabildim mi? Bu sizi epey rahatlatır mesela. Ya da işte bir yatırım yaptım, bir türlü değerlenmedi, işte değerleniyor, işte bunun gibi arkadaşlar. Buna benzer durumlar diyebiliriz. Ve hemen son destenizi de yayıyorum.
Buradan da bir 3 kart seçeceğiz ve koçların Ağustos ayı açılımını tamamlayacağız. Evet, ilk kartınız ertelemek. Ertelediğiniz şeyler mi var? Özellikle Temmuz ayında çok fazla bir şeyleri ertelemiş olabilirsiniz koçlar. Harekete geçme noktasında bir türlü kendinizi iyi hissedemeyip bir şeyleri yapamayıp hepsini Ağustos'a bırakmış da olabilirsiniz. Ağustos ayında başlayın diyor arkadaşlar. Çünkü bu enerji yorgun bir enerjidir ve ona başlamadığınız sürece o üstünüzdeki o rehavet gitmez. O yüzden bir an önce başlamalısınız diye aslında bir uyarı kartı olarak belirmiş. İkinci kartınız kalbine dokunmak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, özellikle Ağustos'un ortaları gibi daha çok güzel şeyler duymak, güzel haberler, güzel gelişmeler, iltifatlar, övgüler ve pohpohlanmak diyebilirim aslında. Ciddi anlamda iletişim olarak en çok Ağustos'un ortasında güzel şeyler duyacaksınız. Bu özellikle ilişki anlamında da olabilir. Yani ilişkinin daha doruklarda olduğu, partnerinizden daha çok güzel söz, iltifat duyduğunuz, beğenildiğiniz, takdir edildiğiniz diyebilirim. Böyle durumlar yaşayacaksınız. Yani duyacaklarınıza daha çok sevinmek, güzel haberlerin de yine Ağustos ortası gibi gelişi diyebilirim. Ve son kartınız zafer kazanmak. Burada aslında şundan bahsediyor. Ben bir şeyi kafama koydum ama şimdi şu var koçlar için, hani zoru yaparız, imkansız zaman alır diye bir şey vardı ya, işte bu zaman alan imkansız dediğiniz bir şeyi başarıyorsunuz arkadaşlar. Koçun elinden hiçbir şey kurtulmaz, bunu her zaman söylerim. O yüzden yani ben istiyorum da yapamaz mıyım? Böyle bir düşünce yapısı sizin düşünceniz değil arkadaşlar. Böyle düşünüyorsanız bir başkasının düşüncesinin etkisinde kalmışsınızdır. Anne babanız, arkadaşınız vesaire, ya kim yapmış ki sen yapacaksın demiş olabilir. Ama diyor Ağustos sonunda öyle bir zaferiniz olacak ki, öyle bir başarınız olacak ki herkesin ağzı açık kalacak. Çünkü kimse ihtimal vermiyor onu yapabileceğinize. Anlatabildim mi? O yüzden siz kendinize güvenin ve yolunuza devam edin diyor. Ve böyle bir zaferle inşallah mutlu olacaksınız. Yüzünüz gülecek sevgili koçlar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de Koç burcunun niyetine yorumlamış olduğumuz tarot falımızın burada sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.